Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında İstanbul'daki yolculuğumuz devam ediyor. Pendik civarında Aydos Dağı'nın yamacındayız. Buram buram yukarıdan rahmet yağıyor, mübarek günlerdeyiz. Arkamda gördüğünüz bu delikanlılar yer değiştirmişler değerli dostlar.
Evet.
Onlar normalinde buradaydı. Ya şuraya gelin. Şu fırının başına bir gelin. Bak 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 bak.
Yağmur.
Gel gel, yağmuru bırak bak. Lastiği görüyor mu bak? Lastiği görüyor mu? Çorabı görüyor mu? Kendini sağlam almış. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İsim ne?
Elmas Kırtay.
Oh Elmas ablam, ne güzel ismin var ya. Hacı abi isim ne?
Sebahattin Kırtay.
Sebahattin abi yaş kaç?
seksen üç.
seksen üç. Aşk var mıydı? Nereden buldun bu güzel kadını böyle?
Ya bu kaçırdım bunu ben.
Nereden kaçırdın?
Anasını.
Ben aşık oldum, bıraktım geldim buna.
Ha? Ama adamla yakışıklı adammış ha.
Gözlerine yarsıdım da öldüm.
Şu gözü, gözlerine ne yaptın?
Mavi gözler.
Gözlerine ne yaptın?
Yaşın yarsıdım.
Yarsidin. Yarsimek değerli dostlar, Çorum usulü bir cümledir. Gözlerine yarsimiş. Şu gözlere yakın plan girip. Gerçi yaşlılıktan yavaş yavaş çekilmiş ama. Abo gözler var ya. Vallahi billahi. Hacı abi sen ne yapıyorsun bu fırında? Buna bir şeyler pişiriyor musun?
Tabii tabii.
Neyle bakıyorsun?
Vallahi et ekmek işte.
Et ekmek.
Kızar diyoruz.
Vallahi o çok iyi eti ekmeği.
Ne diyorsun? Adama iyi bakıyorsun o zaman.
Hakikat. Ben buna bakayım, bakmayan ne olur? Düşman yiyor.
Bakıyor. Ha. Hiç geçimsizlik oldu mu?
Olmaz mı canım?
Vallahi ama.
Tüh.
Ey, adama neyle bakıyor değerli dostlar? Getiriyorum şimdi bak, dur orada dur. Adama. Adama ha bununla bakıyormuş bak. Bak. Ha, tut tut tut.
Ben ne diyeyim bunu?
Ne yedin mi? Adama yedireceksin, yedireceksin. Adama yedireceksin.
Oh,
Adama neyle? Huy. Adama ne yedireceksin? Dişine keser buradan.
dişleri keser onu.
O zaman adama bir tane muz yedir.
İyisin, iyisin.
Yesin. E sen ikram edeceksin. Ben soyuyorum.
Gel.
E tabii kendi elinle adama...
Dur.
Dur. <laughs> Dur.
Ben söyleyeyim.
Ver bana ver, bana ver, bana ver. Tamam. Ver onu. Kendi elinle bir muz yedir bakalım. En son ne zaman adama kendi elinden muz yedirdin?
Dün.
Dün mü?
Dün yedirdi. Dün tabii.
Kendi elinden. Abo bak bak bak.
Al al al.
Bak bak al.
Al, ısır.
Hop. Oo, aşka bak aşka. Abi kaç yıllık evliler? Tam altmış yıllık evliler değerli dostlar. altmış yılı devirdim be hacı abi.
altmış iki.
altmış iki yıllık evlisine.
Ne bileyim.
İlk günkü gibi taze mi aşkın?
Hı.
<laughs> Bir dakika. Ne? Ih mı?
Hayır.
Ih ne ya? <laughs> Ne dedi? Ih dedi.
Evet, öyle.
Bu, he? He? Bunda aşk bitmiş ya.
Bitmiş, ne yap?
Niye böyle oldu?
Ne bileyim ben.
Sen de öyle demeseydin be abi be. Yani şimdi yenge...
Diyelim doğruyu konuşalım. Cem niye doğruyu konuşmayacağım?
Ama dünya yeniden gelsen?
Katiyen evlenmem bununla.
Niye evlendin de altı tane çocuk oldu?
Peki sen dünyaya gelsen yeniden bu gok gözlü adamı sever miydin?
Severdim.
Yani yeniden kendini affettireceksin.
Dünyaya gelse yine severim.
Neyle affettireceksin?
Bir şeyle söyle.
Biz artık cebimizde sevgi kurabiyesi taşıyoruz. Bir adam ve bir kalp. Kalp sen oluyorsun. Adam bu gördüğün gök gözlü oluyor. Kalbi senin için atıyor. Heh. Bak kırmızı kurdaleli. Bir adam ve bir kalp.
Oo.
Bunu kime vereceksin?
Hanıma vereceksin.
Heh, ver bakayım nasıl veriyorsun?
Ne?
Al değil ya. Aşkım alır mısın desene.
Ha, o diyorsun ben de.
O diyorsun, sen diyorsun. Değerli dostlar, Allah muhabbetlerini artırsın. altmış iki yıllık evliler. Allah sağlık, afiyet, bereket versin diyoruz.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.